Şimdi huzurlarınıza konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Sayın Bedri Baykam'ı davet etmek istiyorum. Kıymetli alkışlarınızla birlikte.
Değerli Hazirun, İstanbul Cemevi Eğitim Kültür Vakfı'nın çok değerli başkanı Sayın Gazi Arslan, değerli katılımcılar, değerli davetliler, siyasi partilerin temsilcileri, demokratik kitle örgütlerinin temsilcileri, bu çok önemli günde aranızda olmaktan büyük gurur ve onur duyuyorum. Çok teşekkürler. Cumhuriyet'in 101. yılında, yani ikinci yüzyılımızın ilk yılının kutlamasında sizlerle beraber olmak benim için de büyük bir onur. Büyük önderimiz yurtta sulh, cihanda sulh cümlesiyle dünya tarihine bir büyük felsefi taş bıraktı. Ve herhalde söylediği en değerli cümlelerden biri, en başta geleni bu. Cumhuriyetimizin 101. yılının ilk yılını aynı inanç tazeliği ve heyecanıyla kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı bu eşsiz emanet sonsuza kadar en büyük hazinemiz olarak kalmaya devam edecek. Sevgili sanatsever dostum Orhan Kurtulu'ya da çok teşekkür ediyorum. Bu değerli günde size hitap etmem için kendisi de aracı olduğu için. Şimdi bugün bizim en büyük değerlerimiz olan laiklik, demokrasi, insan hakları, barış, eşitlik ve evrensel kardeşliğin ne yazık ki birçok hazımsız düşmanı var. Yıllardır yurt içinde ve yurt dışında her türlü şer ittifakının içinde yer alarak toprağımıza, tartışılmaz değerlerimize, bayrağımıza ve iç barışımıza göz diktiler. Ebedi önderimize her türlü sinsi veya açık saldırıyı örgütlemeyi maalesef alışkanlık haline getirdiler. Buna rağmen yıllardır neden olmayı başardıkları tek sonuç Anıtkabir'in her yıl daha çok dolup taşması. 101 yıl, hatta 109 yıl geriye gidelim. Çanakkale Savaşı'nın en ağır günlerinde önce yarbay, sonra Haziran 1915'te albaylığa terfi eden Mustafa Kemal, o günlerden beri, hatta askeri eğitim aldığı yıllardan beri özenle ömrü üzerinden çizeceği Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti tablosunun oluşturma çalışmalarına girişti ve o yüzden de gözümde çok büyük bir sanatçıdır her şeyden önce. Atatürk çok büyük bir resim yaptı. O önce Türkiye Cumhuriyeti'ni hayal etti. Henüz dediğim gibi genç bir subayken. Henüz Selanik'teyken hayal etti. Anafartalar'da, Gelibolu'da, Conkbayırı'nda, Çanakkale geçilmezi mucizesini yaşama geçirdiği o en zor günlerde hayal etti. Kurtuluş Savaşı'nın farklı farklı cephelerinde savaşırken hayal etti. Hedefi sadece ülkeyi emperyalist istiladan korumak, kurtarmak değildi. Hatta hedefi yalnızca çöküş sürecinin en dibindeki Osmanlı İmparatorluğundan yeni bir devlet çıkarmakla da sınırlı kalmıyordu. Onun yerine mükemmel ve yepyeni bir ülke yaratacağım, çok sağlam temellere dayanacak ve bu temellerin her noktası birbiriyle tutarlı olacak fikri üzerinden can vermek istediği büyük resmin temel hatlarını zihninde oluşturmaya başladı. Savaştaki stratejik dehası, uyguladığı şaşırtıcı hücum ve müdafaa taktikleri zaten tarihe geçmiş büyük başarılardır. Saymakla bitmez. Kısaca bildiğimiz gibi Sakarya Meydan Muharebesi sonrası daha sonra taktikler peşinde koşarken Başkumandan Akşehir'de bir futbol maçında bulunacağını resmen duyurulmasını istemiş ve daha sonra bu ziyaret sayesinde Türk hatlarının merkezinde tümen ve kolordu komutanlarıyla toplanıp taarruz saatini görüşmüştü. Bu sırada hükümetin savaş planları konusunda kararsızlık içinde olduğuna dair söylentiler çıkarılmıştı. Dünya basınında da kayıtsızlığa alışmış Türklerden ne beklenir ki gibi yazılar çıkıyordu. Ancak bildiğiniz gibi durum böyle değildi. Aynı günlerde Başkumandanın Çankaya'da büyük bir çay daveti vereceği haberi özellikle yayılmıştı. Ama Mustafa Kemal bir gece önceden sessizce Konya'ya gitmiş, 26 Ağustos sabahı 5.30'da taarruz emrini vermişti. Gerilla harp taktikleriyle gelen Trablusgarp Savaşı'ndaki galibiyetin incelikle örülmüş arka planı da bu büyük kumandanın askeri hünerini anlayabilmek için önemlidir.
Çanakkale Savaşı'nda yarattığı askerlere yönelik özel teşvik metotları, harbin kaderini değiştiren öngörüsü veya 16. Kolordu Komutanı olarak başarılı bir savunma ve yıpratma taktiğiyle düşmanın ilerleyişini durdurabilmesi dehasının diğer örnekleridir. Ama bütün bu büyük asker değerlerinin yanı sıra kendisi aynı zamanda o bahsettiğim büyük resmi hayal etmeye devam etti. Çünkü beyni <coughs> sayısız ayrı katmanda çalışmaya devam eden bir büyük deha. Bu ülke nasıl bir demokratik altyapıya oturtulacak? Hangi adımlarla hilafetten çıkıp laik bir hukuk devleti haline gelecek? Kadın erkek eşitliği nasıl oturtulacak? Harf devrimi, kıyafet devrimi, sanat yaşamını öne çıkaran kültürel devrimler, eğitim birliği, barışçı bir ülke profili nasıl sağlanacak? Bütün bu soruları eş zamanlı olarak cephede savaşırken kendi kendine sordu. Onu kıyaslayabileceğimiz tek beyin, Mustafa Kemal'in beynini, Leonardo da Vinci'nin beynidir. Rönesans'ın büyük ustası, efsanevi ismi Leonardo da bildiğiniz gibi aynı anda hem ressam, heykeltıraş, filozof, yazar, mühendis, mimar, anatomist, botanikçi, mucit, matematikçi, jeolog ve müzisyendi. Ve tüm bu disiplinlerdeki yeteneğini son derece özgün ve yaratıcı biçimde kullanıyordu. Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal'in de tıpkı Da Vinci gibi paralel katmanlı ve sürekli çalışan bir beyni olmasa, Cumhuriyet'in yalnız ilk 15 yılını yönettiği bu kısa döneme bütün bu devrimleri sığdırabilmesi mümkün olabilir miydi soruyorum size. Büyük önder Leonardo gibi aynı anda 1001 değişik alanda kafasının çalışması ve planlar yapması ve stratejiler geliştirmesiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin eskizlerini zihninde devamlı yarattı. O resimde kadın erkek eşitliği vardı. Demokrat parlamenter bir hukuk devleti üzerine dayanan özgür çağdaş bir rejim vardı. Dil, din, siyaset, etnisite gözetmeyen kapsayıcı bir toplumsal anlayış vardı.
Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur derken bunun bir bütünselliği vardı. Ve dil devrimi vardı. Sanatçılara gösteren önem vardı. Onun siyasetçilere hepiniz mebus olabilirsiniz, vekil olabilirsiniz, hatta reisi cumhur olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız dediği zaman bunları inanarak söyleyen bir büyük önder vardı. Şimdi kendisi köşkün veya Millet Meclisi'nin duvarlarına hangi resimler asılacak, hangi tiyatrolara gidilecek, hangi danslar yapılacak, hangi yerli yabancı kitaplar okunacak, filmler seyredilecek ve yabancı diplomatları veya misyonu çağırdığında sahnelenen hangi tiyatro eserleri veya operalarla övünebileceğim diyordu. Ve bildiğiniz gibi Cahide Sonkular, Bedia Muavitler, Semiha Berksoylar ve onca meslektaşım sanatçılar İbrahim Çallılar, Nazmi Ziyalar, Fehman Duranlar, Avni Lifijler ya da sahneden Muhsin Ertuğrullar, Safiye Aylalar, müzisyen Münir Nurettinler, Müzeyyen Senarlar, hepsi onun sanata verdiği önemi ve <coughs> Cumhuriyeti nasıl bir kültür devrimi üzerine kurduğunun kanıtlarıdır. Bunun örnekleri tabii ki çok sayıda var. Onların hepsini anlatmamız mümkün değil ama İran Şahı Pehlevi'nin 1934'te ülkemizi ziyaret edeceği günlere dönelim. Tüm protokol ve ağırlama hazırlıklarının yanında Mustafa Kemal bu ziyarette sahnelenmek üzere Adnan Saygun'a Özsoy operasını sipariş ediyor. Hatta o güne yetişmesi için kendisi provalara katılıyor. Bu sahneye bizzat ilk yüksek dramatik sopranomuz rahmetli Semiha Berksoy'dan ben şahsen dinledim. Semiha Berksoy'un ben en yakınıydım. Kendisini toprağa benim vermemi istedi ve ne mutlu bana ki bu isteğini yerine getirebildim. O kadar yakındık. Bana defalarca Atatürk'ün karşısında hem provada hem en sonunda sahneye çıkmanın tarif edilmez heyecanını aktardı. O günleri bana aktarırken titrerdi. Sonuçta Mustafa Kemal opera kadar tiyatroyu da önemsemişti ve sürekli olarak ülkenin en zor şartlar altında, bütçesinin en dar olduğu günlerde sanatı, resim sanatını, satın aldığı, aldırdığı eserleri, tiyatroyu, sinemayı her zaman finanse etmeyi başardı. Zarafetinden ve giyiminden, kuşamından hiç bahsetmiyorum. Benden daha iyi biliyorsunuz. Giydiği ister frak, ister şık spor bir golf pantolon, süveter olsun, ister takım elbise, kravat olsun, hafif bir kombin olsun. Her şeyin üstünde Mustafa Kemal Atatürk sürekli olarak sanki moda dergilerinden çıkmış bir örnek insan yansıtıyordu. Şimdi fakat herhalde devriminin en gurur duyduğu iki öncü kolu tabii ki kadın hakları devrimi ve ülkenin sanatçılarıdır. Ve sürekli olarak kadınların seçme seçilme hakkının bir an önce Avrupa'dan daha önce, Avrupa'daki birçok ülkeden daha önce Türkiye'de gerçekleşmesini sağlayan o büyük devrimci, herhalde en büyük mutluluğu Türk kadınını sanatımızın, toplumumuzun, siyasetimizin, mimarimizin her noktasına katmakla o büyük keyfi yaşadı. Mustafa Kemal yaşamı ve başarılarıyla bütün mazlum milletlere örnek ve ilham kaynağı oldu. Gandhi, Che Guevara, Fidel Castro, Habib Bourguiba hep ondan ilham aldılar ve bunları hiçbir zaman saklamadılar. Benim de şansım ne mutlu ki CHP Gençlik Kolları'nın ve Kadın Kolları'nın kurucusu olan rahmetli babam Doktor Suphi Baykam, Mustafa Kemal'in sağ kolu İsmet İnönü'nün en yakın çalıştığı genç milletvekiliydi. 4 dönem beraber çalıştılar ve CHP'yi gençleştirme devrimini İnönü babama emanet edebildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarının bütün temel taşlarını onlardan dinlemek hayatımın en büyük hazinesidir. Sonuçta bunlardan ben bir sanatçı olarak ne aldım, ne yaşama geçirdim onu da söyleyeyim. Mesela Batı'nın kültür emperyalizminin, siyasi emperyalizminin yanı sıra Batı'nın aynı zamanda bir kültür emperyalizmi politikası olduğunu ve Batılı müzelerde her gittiğinizde neden sürekli olarak Fransa, İngiltere, Almanya, İtalya, Amerika yalnız neredeyse bu sanatçıları gördüğümüz hakkında çeşitli manifestolar yazdım. San Francisco Müzesi ve Paris'te Pompidou Müzesi'ni eylemlerle ve manifestolarla bastım. Dünyada birçok sanat tarihçisinin bakışını değiştirmeyi başardım. Bunlar makalelerine, kitaplarına yansıdılar. Sonuçta ben bir Kemalist olmasam veya Kemalist eylemci bir aileden gelmesem bunları yapacak özgüveni, kararlılığı herhalde kendimde bulamazdım diye inanıyorum. Şimdi dünya durup düşünmeli. Neden faşizm, komünizm, hatta vahşi kapitalizm bu kadar eskiyebildi ve taraftarlarını dünyada kaybetti de Kemalizm bugün hala dimdik ayakta? Türk aydınların önemli bir kısmı maalesef Kemalizmin bir izm olduğunu, en az Marksizm, sosyalizm, liberalizm veya kapitalizm kadar farklı, özgün bir siyasal, sosyal, ekonomik, ulusal ve uluslararası duruş olduğunu çok geç anladılar. Hatta bir kısmı hala anlayamadılar. Herkes bu mucizevi ve sade evrensel felsefenin 21. yüzyıl, hatta 3. bin yılı da nasıl fethe hazır olduğunu artık görmeli, kabul etmeli diye düşünüyorum. Peki bu tarif ettiğimiz Mustafa Kemal'in yaptığı büyük tablodan, büyük başarılı tablodan biz bugünlere nasıl geldik? Bu mükemmel resmi kimler, nasıl, niye bozabildi? Bozmaya çalıştı. Arkadaşlar, Kubilay'ı şehit edenler, diyelim ki zaten Cumhuriyet kurulurken o duruşa karşı çıkan yobaz çetelerin işiydi. Menemen olaylarını biliyorsunuz. Fakat bu Cumhuriyet 50 yaşına geldikten sonra ve rüştünü ispat ettikten sonra FETÖ çetesinin yurdun her zerresine kanser gibi yayılmasını göz göre göre buna nasıl müsamaha gösterilebildi? Herhalde bu soruyu sizler de kendinize soruyorsunuz. Göz bebeğiniz olan Atatürk'ün ordusuna bu alçaklar hangi görmezden gelmeler sayesinde sızabildi? Türk Silahlı Kuvvetleri nasıl böyle bir dejenerasyona kurban edilebildi? Bu soruları sormamak mümkün değil.
Laik eğitimimiz nasıl yozlaşmalardan nasibini aldı, nasıl mantıksız bir şekilde bütün okulları İmam Hatip Okulu yapacağız denebildi? Yolsuzluklar nasıl bu coğrafyada toplumun yıllardır, onlarca yıldır bu kadar kolay alıştırıldığı ve artık neredeyse tepki veremez hale geldiği bir sömürü yöntemi haline dönüşebildi? Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. Hakimiyet bila kaydı şart milletindir sözü ortadayken biz egemenliği halka veren parlamenter sistemden nasıl hızla uzaklaştırılabildik? Halkımız en ağır ekonomik şartlar altında ezilirken, ay başına ulaşacak minimum gelir düzeyinden her gün daha da hızla uzaklaşırken israf, gösteriş, sözde şatafatla veya sosyal medya şovlarıyla nasıl hayasızca bir şov sergileyenler bu topluma yayılabildi? Her fırsatta Mustafa Kemal Türkiye'sini biçim bozmaya uğratmak için anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek maddelerine göz dikenler nerede yetişti soruyorum. Yüce dini duyguları nasıl maalesef bir gösteriş budalalığı ve zenginleşme yarışına dönüştürenler ve bu şekilde yüce dinimize zarar verenler aramızdan çıkabildi? Yurdumuzun toprağını sömüren, yabancı şirketlere peşkeş çeken, tarımcılığımızı, hayvancılığımızı göz göre göre öldüren sorumsuz politikalar nasıl bu ülkede geçerlilik bulabildi? Törenlerde, hutbelerde Atatürk'ün adını anmamayı bir inada ve şova dönüştüren Diyanet İşleri Başkanları nasıl bu topraklardan çıktı arkadaşlar? Her gün kadınları ve çocukları öldüren, hayvanlara işkence ederek katleden, bebekleri gecede 8.000 liralık sahtekarlıklar karşısında öldürebilen aşağılık canlılar nasıl Atatürk'ün bu yüce topraklarından çıkabildi? Bu yaratıklar insan müsveddesi bile sayılamayacak mikroplar nerede türeyebildi arkadaşlar?
Burada onca yazarın, eylemcinin, Deniz Gezmişlerin, Uğur Mumcuların, Muammer Aksoyların, Ahmet Taner Kışlalıların, kahramanlarımızın Türkiye'sine ne oldu? Nasıl buralara kadar düşebildik, insan merak ediyor. Ben nerelerden nereye nasıl düştüğümüzü ezbere bilen arkadaşlarınızdan biriyim. 1987'de Amerika'da, Fransa ve Amerika eğitim ve yaşama süreçlerimden döndüm. Yani aşağı yukarı 37 yıl önce ve döndüğüm günden itibaren bu Atatürk devrimlerinden ve ilkelerinden uzaklaşmanın emarelerini ortaya koyan sanat eserleri, konuşmalar, televizyon konuşmaları, kitaplar, makaleler yazmaya başladım. Müdahaleler yapmaya başladım. Eminim aranızda benim 30-40 yıldır neler söylediğimi, neleri nasıl ikaz ettiğimi bilen çok dostumuz vardır. Yobazlıkla nasıl mücadele eden arkadaşlarınızdan biri olduğumu, CHP Parti Meclisi üyeliğim döneminde veya Genel Başkan adaylığı dönemimde o günleri takip edenler, 2003'teki o dönemi takip edenler de çok iyi bilirler. Veya 13 yıl önce bıçaklandığımda da hiçbir ödün vermeden bir ay sonra ayağa kalkabildiğimi ve sağlığıma kavuştuktan sonra aynı mücadeleyi bıraktığım yerden devam edebildiğimi de biliyorsunuz. Ve arkadaşlar, siz yıllardır biliyorsunuz ki bu ülkenin Mustafa Kemal'e inanmış bir ferdi olarak mücadele ettim. Ve burada biliyorsunuz devamlı büyük hedefler ortaya koymaktan korkmayan ve bütün bu imkansız görünen hedefler için de çalışan bir insan oldum. Mesela detayları anlatmıyorum, vaktimiz yok. Bir gün nasıl olur da dünyada Dünya Sanat Günü yok dedim ve Türkiye Sanatçılar Derneği UBSD Başkanı olarak çalıştım. Dünya Kongresi'nde önce bunu kabul ettirdim. 4 yıl sonra Dünya Başkanı oldum. UNESCO Uluslararası Sanat Örgütleri Büyük Şemsiyesi'nin 7,5 yıl Dünya Başkanlığı yaptım. 2 dönem Covid dönemi diye ve UNESCO'ya da 2011'de kabul ettirdiğimiz Leonardo da Vinci'nin doğum günü 15 Nisan Dünya Sanat Günü olsun önerisini UNESCO'ya dünya resmi günü olarak kabul ettirdim arkadaşlar. Bütün bunları yapabilmemin arkasında inanın Mustafa Kemal'in kararlılığı ve inandığınız şeyleri söylemekten çekinmeyin. Yüksek sesle itirazınızı da yapın, önerinizi de yapın ve o güç damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Ben sürekli olarak Mustafa Kemal'in bir evladı olarak büyüdüğümüzü, bu topraklarda yetiştiğimizi biliyorum ve gereken en zor anlarda siz kendisine lütfen deneyin, sorun. Ulu Önderim, şu durumda benim ne yapmam lazım sizce diye siyasilerimize söylüyorum bunu. Meclis üyelerimize söylüyorum. Göreceksiniz, size doğru yolu Mustafa Kemal söyleyecek. Değerli arkadaşlar, söylenecek çok söz var ama ben her şeyden önce bu ülkenin güzel, aydın canları olarak, aydın yurttaşları olarak bu ülkenin direncini, bağışıklık sistemini ayakta sizlerin tuttuğunuza inanıyorum. Sizlerle bu ülke ne kadar övülse azdır. Ve özellikle bu çok değerli ibadet evinde, cemevinde, demin Sayın Başkan beni gezdirdi, ayrıca yine bilgilendirdi ve tekrar bildiğim bütün değerlerin yansımalarını özellikle gördüm ve dediğim gibi <coughs> burada İmam Muhammed Mehdi'nin görüntüsünün nasıl sevgili Atatürk'ümüzle özdeşleştiğini ve onun ölümsüzlüğe oradan yürüdüğünü tekrar görerek çok çok büyük ve derin bir haz aldım. Kadın ve erkeklerin burada beraberce düşünmeleri, beraberce sanat dinlemeleri, siyaset dinlemeleri, beraberce ibadet etmeleri, Bütün bunların değeri çok büyük. Çünkü sizler çağdaş Türkiye'nin en değerli ve geleceği en çok koruyan, Atatürk devrimlerini koruyan, Cumhuriyetimizi koruyan, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını, toprağını bölücülere karşı koruyan, Türkiye Cumhuriyeti'nin felsefesini, temel kuruluş felsefesini yaşatan ve aydınlık gelecekleri taşıyan ana atardamarlardan en önemlilerinden birisiniz. O yüzden sizleri, bütün canları kucaklıyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Nice yüzyıllarda, nice kutlamalarda, nice buluşmalara sevgiler, saygılar hepinize. Sağ olun.
Çok mersi. Çok mersi.